Bugün yanımda Asaf var. Evet, bugün biz maç yapıyoruz. Ama Asaf'la değil, kusurumuza bakmayın.
Adam
EFC oynuyoruz.
adamın yüzünden penaltı oldu.
Ve maça başlıyorum. Şimdi size pek iyi görünmüyor olabilirsiniz.
Ay.
Ama kusuruma bakmayın.
Ne var?
Şimdilik kamera böyle kurmak zorundayım. Bir sonraki girişimde, yani bir sonraki videoda daha rahat çekebileceğim. Çünkü tripod alacağım. Bu yüzden daha rahat size videolar çekebileceğim.
Gol mü?
Ben maçımıza başlayalım isterseniz.
Ben başladım arkadaşlar.
Asaf da oynuyor. Şimdi benim maçım için Asaf'ın maçına da bakacağız birazdan.
Maç bitti zaten.
Tamam.
Bitti ki maç.
Şu çok zor. Yenilirsem kusuruma bakmayın.
Arkadaşlar maç.
Şimdi pardon, dikkatimi dağıttı Asaf.
Arkadaşlar maç bitti.
Pardon, kusuruma bakmayın. Şimdi şuradan bir çalalım. Şuradan da bir çalalım.
Ben de bitirdim.
İnşallah gol yemeyiz. Haydi.
Oh!
Haydi hayırlısı.
Oy! <laughs> Adam öyle kırmızı yedi ki.
Tamam. Tamam. Şıp. Oğlum ne yapayım ya? Adam geliyor öyle bir dalıyor ki. Nasıl oynadıysam öyle oynamaya çalışıyorum. Ya öyle oynuyorum ama öyle dediğime bakmayın. Bu adam çok zor. Ben bunu yenemiyorum. Ya şu an kamera kötü olabilir. Tripod alacağım. Tripod nasıl yapacaksın diye sorarsanız. İstediğiniz oyunu yoruma yazın. Ona göre yapacağım.
Ben de yaparım arkadaşlar.
Tabletten Among Us oynayabiliriz. Asaf da indirirse Among Us'u beraber Among Us çekebiliriz isterseniz. Bugün tripodu almayacağım.
Elle oğlum.
Yarın belki mahalle maçı atmayı düşünüyorum. Mahalle maçı belki atarım ama belki atmam. Çünkü mahalle maçı siz de bayağı çok istiyorsunuz.
Gol oldu. Şunların içinde.
Mahalle maçını zaten bu mahalleye çekmiştim ben bir kere.
Evet. Çekmiş. Elma elma makine gol attı gol.
Şimdi ya adamlar çok iyi oynuyor ya.
Gol.
Full depar basacağım. Full depar. Depar basarsam ben bu oyunu alırım. Ya.
Evet alacak olacak.
Ya kollarını neden koymuyorsunuz diye, ya kolunu niye koymuyorsunuz diye soru var.
Gol.
Şimdi ben kolumu neden koymadım şu an? Çünkü ben şu an PlayStation koluna bağladım. Ya PlayStation videosu var kayıtta ama hangi kayıtta onu bulamıyorum.
Evet.
Aa, vallahi bakmadım. Vallahi bakmadım. Asaf şahit.
Evet.
Vallahi yemin ederim bakmadım.
Gol yiyeceğim senin yüzünden, yedim zaten.
Oğlum ben sanki ya hile ama bu ya. Beni kaçtan başlatıyor, adamı kaçtan başlatıyor abi. Yani oğlum nereye vuruyor bu ya?
4-2 oldu.
Hadi be.
4-2 yendik arkadaşlar.
Çıktı.
Ben 4-2 yendim adamları.
Köşe vuruşu atıyorum.
Paypa paypa.
Lan! Oğlum arkaya at diyorum, düz atıyor ya. Pası beceremedim. Yemin ederim şu köşe vuruşlarıyla pası beceremiyorum.
Ulan ben öbür tarafa yapıyorum. Benim nereye gidiyor? Bu ne?
Biz her akşam mahalleye iniyoruz.
Ne?
Ama biz yüzümüzü göstermediğimiz için şey yapmıyoruz. Ama merak etmeyin. 18 yaşında yüzümü göstereceğim.
Ben de 7 yaşında gösterdim.
Hayır. Sana annem bilir o. Ama 18 yaşından önce gösteremem.
Ne? Ben de 19 yaşında gösterdim.
Hayır artık. 19 yaşında ben kaç yaşında oluyorum ben de. Arkadaşlar ne olur abone olun. Hayalimdeki plaket gümüş plaket. Ne olur abone olun. Ne olur. Olabildiğince elimden gelen şeyi yapmaya çalışıyorum. Yüzümü göstermediğim sürece elimden gelen şeyi yapmaya çalışıyorum. Siz de bir like atarsanız sevinirim.
Kaybettik.
Like, hatta like atmanıza abone olun.
4-0 bitti. İstediğiniz şeyi yapın.
Like atmanıza gerek yok. Sadece abone olun. Bir abone yaparsanız soru cevap videosu gelecek.
Evet.
Asaf da yanında olacak. Asaf'la sorularınızı cevaplayacağız.
Evet. Ekşi şeker olacak. Bir de
Yalova'da oturuyorsunuz.
good good.
Belki gelebilirsiniz. Yalova'da oturanlar zaten gelir belki, bizi bulurlar ya, değil mi? Biz her gün mahalle maçı yapıyoruz. Arkadaşlar bir tane biraz yolun önünde bir küçük çocuk ve oradan düz böyle yola bakan bir çocuk görürseniz büyük 8 yaşındaki bir boyda, o bizi istiyor. Yani gelip bizle mahalle maçı yapabilirsiniz.
Evet, ben odamda biz ikimiz oluruz.
Yani her akşam mahalledeyiz.
Şey hepimiz.
O yüzden istediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Evet biz.
Ya bu kadar iyi oynamasak da yine iyi oynuyoruz.
Evet.
Hatta ben söylemiyorum. Asaf'ın şutu çok iyi.
Evet.
Gökkuşağı yapabiliyor. Ben de şey yapabiliyorum.
Şey de yapabiliyorum.
Ben Asaf'ı çok güzel çalımlayabiliyorum.
Ben bunu da
Asaf ne yapıyor?
ben böyle de
Ne yapıyor? Çekmiyor ki kamera seni.
böyle de yapabiliyorum. Böyle de.
Kamera seni çekmiyor ki.
Böyle de.
Aslında arkadaşlar Asaf çok yapamıyor.
Evet, ben çok hareket bilmiyorum. O zaman
Ama ben var ya Asaf'ı ne çalımlıyorum ha.
ben de o bizim evde pazarladım. Ne güzel.
Mesela beşik atarken çok zor oldu.
Ben sana şaşırdım. Ha ben sana ne yaptım biliyor musun?
Bık bık bık.
Asaf biraz salaktır. Haberiniz olsun.
Ne oldu gibi
Ya öyle salak değil de şımarıyor sadece.
Ben tüvek de çekiyorum. Arkadaşlar.
Sadece şımarıyor. Yani.
Oğuz da bilmem ne yapıyor.
Hatta şaklatabilirim.
Çok
Kulaklarını. Dur lan, şarj aleti buradayken mikrofonu da mı açsam?
<laughs>
Arkadaşlar bu maçı tekrarlayacağım. Ama önce mikrofon açacağım.
Bu arada evde burada namussuz.
Bu şarj yok. Arkadaşlar dünya güzeli mikrofonum.
O
Dürtekler.
sesi.
Arkadaşlar kamera gözüküyordur inşallah. Gözükmüyorsa sıçtık. Bu olur mu lan? Bu kimin acaba?
Bu kimin acaba?
Oğlum bu nereye gidecek? Oğlum ben bunu nereye sokacağım? USB diyor.
Benim popom sokuyorsun.
Asaf şakacı biridir. Kusuruna bakmayın.
Orada bir istesen ama böyle yaparım.
Değil mi Asaf? Asaf şakacı bir insandır. Değil mi Asaf?
Evet. Popo da sallarım.
Sesim kalınlaştı, haberiniz olsun. Şu kulaklık biraz şarj olsun. Şimdi klavyeyle oynayamıyorum. Arkadaşlar şöyle mi daha iyi?
Arkadaşlar zoruna bakmayın.
Böyle daha iyi ya bence. Aynen.
Oynayamıyor çünkü.
Uça.
Kötü oynuyor be.
Kaçao.
Ya ona çalınmayabilir. Çok kötü oynuyor.
Sus ya. Arkadaşlar bugün maç gelecek. Biraz biz büyüyelim. Mahalle maçı illaki gelir. Kaleciyle gol atmayı deneyeyim mi?
Dene.
Tamam izle. Asaf.
Ben şu an maçtayım.
Bu arada Asaf'la daha çok video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Ya da sadece abone olun bak. 1000 abone olun. Soru cevabı gerçekten getireceğim.
Yok bir şey.
Gerçekten.
Nasıl?
Bu arada yedekte videolarım var. Onları da atmayı planlıyorum. Ama bulamıyorum işte. Bu arada Brawl Stars video, ben Brawl Stars'a bayağı bir geliştim. Asaf Leon atacak. Asaf'ı Leon içinde onun videosunu çekeriz. Şu an Asaf gizemli karakter açıyor. Sonra efsanevi açacak.
Yeni açıyorum arkadaşlar.
Şu an Asaf açsın, efsanevi çıkardığımızda şey yapacağız. Neydi? Star hediyelerimiz olduğunda efsanevi çıkarma taktiklerini sizlerle birlikte deneyeceğiz.
Ve Asaf'la bu oldu mu olmadı mı diye karşılaştıracağız. Değil mi Asaf?
Evet arkadaşlar.
Biz baya bir kupa kasarız. Size de video atmak için uğraşmaya çalışırız.
Atarız işte. Atarız işte öyle bir şey.
Bu arada belki şey problemi.
Headshot attı adamlar bize. Gol attılar.
Bu adamlar biraz zor arkadaşlar. Yenemediğim için özür dilerim. Çok iyi oynuyorlar. Ben bir de öyle çok bir FIFA oyuncusu değilim ben. O yüzden ya ben futbol oyunlarını gerçekte daha çok severim. Şimdi canım sıkılıyor benim. Biz 6'dan önce mahalleye inemiyoruz. Çünkü güneş var. Ve başımıza güneş geçecek diye bize indirmiyorlar. O yüzden de biz inmiyoruz. Ama inmek çok istiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hatta ben her gün bunun için sayıklıyorum neredeyse. Yani
Ben de adamlar ne güzel öyle bir beş atmıştım ki az önce.
ya Asaf'ların elinde top var. Ama Asaf istediği <laughs> zaman oynuyor. Ya bizim evde top olmasına izin vermiyorlar.
İyi.
Ben de balkonda oynuyorum işte. Balkonda küçük bir balkon. Görmüşsünüz zaten.
Minicik bir şey.
İlk gün mahalle videosunda 30 like atmıştınız. 2000 kişi de görmüştü ya. O zaman orada benim Süper Lig topum var arkadaşlar. Süper Lig topu
Ya gol yedik arkadaşlar.
benim Süper Lig topu editim de var. Asaf da oynuyor. Asaf gol yedi. Ben gol yemedim de. Asaf. Böyle 2 dakika dur.
Bak.
Arkadaşlar benimki oto oynasın. Ben bir su içip geliyorum.
Biz gol yedik. Ama 300 Oğuz. Evet çok. 300. Vurdu. Ben nasıl
Yavaş.
O da golü atmış.
Ah.
Bizim, o da bize 3
Arkadaşlar ben atmadım bu arada. Ben su içmeye gitmiştim. Dur bakalım mikrofon çalışıyor mu? Deneyek mi?
niye?
Hadi.
Ses.
Açılmadı. Dur bir. Bu arada benim sesim duyulmuyorsa kusuruna bakmayın. Biraz hastayım, boğazım acıyor. Lan bu çıkmış ya. Oğlum bu çıktıysa nasıl konuşacağız? Arkadaşlar şu an otoda oynuyor. Bence bu otoda oynasın. Biz de izleyelim değil mi Asaf?
Evet.
Sen otoya bıraksana. Asaf ikon açıyor. Sen ikon mu kasıyorsun?
Evet.
Ha. Lan Oblak nasıl tuttu ya?
Of of. Ya arkadaşlar
Hop. İstemiyor.
belki şey de düşünüyorum.
Ben şakacıyım.
Ya şu bilgisayar güzel bir bilgisayar. Yani böyle sesim duyulmuyor. Ben belki bir oyuncu mikrofonu da alabilirim. Kapı çalıyor. Arkadaşlar 2 dakika bekleteceğim. Biliyorsun. Kapı çaldı.
Asaf telefonda bir şey yok ama değil mi?
Ya.
Hı.
Ne bu takılı değil ki.
Evet.
Allah Allah. Dur bir. Heh.
Ses.
Asaf.
Ses.
Ne yapıyorsun?
Sesi merak etti.
Bak merak ediyorsun diye onu ben kullanacağım. YouTube videosu çekiyoruz. Şarj dolunca gösteririm.
Offside. Doğru gidiyor. Yön.
Arkadaşlar şu an otoda oynuyor. Hadi lan. Hadi. Ya pas ver.
Kaç. <laughs> Herkes kafa atmaya başladı.
Hadi lan. Rodri. Lan Rodri dalsana.
Ne? Vur.
Bu arada sende ikon var mı diye sorarsanız bende ikon var arkadaşlar.
Offside. Bende yok. Arkadaşlar ben
Asaf su içmeye gittiğine göre.
Arkadaşlar şu an ben telefonu buraya koydum.
Arkadaşlar sesler dolayı kusura bakmayın. Misafir geldi, kusura bakmayın. Yani misafir varken video mu çekiyorum diyorsunuz. Kusura bakmayın, mecbur çekmek zorunda kaldım. Siz kaç gündür videosuz kaldınız? Ben hiç video çekemiyorum. Kusura bakmayın. Şimdi yapamadık bunu da. Bunu yapamadık, ne yapacağız? Tabii ki de oyundan mecburi çıkacağız. Roblox kapandı. Roblox kapanmasaydı Roblox oynardık hep beraber. Roblox videosu çekecektik normalde. Ama çekemedik. Kusuruna bakmayın. O yüzden de sizden özür diliyorum.
Roblox kendi kapandı ama sen neden özür diliyorsun diye soracak olursanız yine benim hatam vardır belki. Pek Roblox'un hatası da yok yani. Herkesin öyle hatası var biliyorum ama benim hatam daha çok gibi. İşte
Arkadaşlar geldim. İki tane su içtim.
asıl suyu içer.
Ben çok ülkem.
Lan!
Ne girdin sen?
Lan! He, dur dur dur. Anladım. Tamam
Arkadaşlar bunun videosunu çekmişiz.
arkadaşlar ben şimdi hallettim bu işi. Nasıl mı?
O da ben oyun de.
İyi izleyin. Woohoo! Gördünüz mü?
Ben de bir tane oyun yükleyeceğim arkadaşlar.
Watch.
Motor oyunu.
Arkadaşlar Asaf okuma yazma bilmiyor. Ben 3'e geçtim. Siz kaça geçtiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Asaf ana sınıfı.
Ben Serhat'ın okula gideceğim arkadaşlar.
Sen de geçin.
Neymar.
Oo, tank geldi. Lan.
Leon Spike Cross hadi çıkarttık. Bütün karakterler maçlar. Brawl Stars'ta işte burada.
Brawl Stars çekmemizi istiyorsun.
Leon çıkmaz.
Ya nasıl ya?
Ben Leon çıkmak dedim, o da o çocuk verdi bana.
O tam. Ya nasıl çıkmıyor ya bu? Kaç? Oh, onu oh, lan ne yaptım?
Ulan para mı harcadım?
Ah, tam patladı patladı. Asaf, şu an buraya basılı tutuyorum. Aa. Aa.
Kazandın.
Hay.
Ay çadı. O da o oyun alanında. Ha.
Bekleyelim şu an.
Oyun ismi?
Motor oyunu da çıkar. Hadi ya, gel kalbime diye.
Oradan çok şarkıcı için. Hadi gel kalbime değil.
Asaf. Asaf. Abi.
Tamamdır.
Asaf abim.
Bak.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Şimdi sizler için çok güzel bir video çekiyoruz. Ve bu Brawl Stars'a geliştik demiştim ya. Şimdi onu uyguluyoruz. Efsanevi çıkarma taktiklerini deniyoruz Brawl Stars'ta.
O da en son taktiğimizi.
Bakalım. Hepimize star hediyesi açacağız. Şimdi değil mi Asaf?
Arkadaşlar 100 tane kutu
Var hediyesi.
Hediyesi olsa
Açardık, çok güzel ama.
efsaneleri çıkartırdı.
Aynen. Şimdi 2 dakika içinde biz bakıyoruz. Video.
Eskiden vardı, sonra seriye vardı işte.
Şimdi biz programları hazırlıyoruz. Yerimizi hazırlıyoruz.
Arkadaşlar video kapatıyor.
Bu yüzden videoyu kapatacağız. Ama şu an açık kalabilir. Çünkü biz şu an bir şey yapmayacağız. Şu an birazdan ben bilgisayarı kapatıyorum.
Arkadaşlar ben Brawl Stars'a girdim.
Asaf. Asaf.
Ne oldu?
Asaf şey yap. Git bir tane şişe bul. Benim su içtiğim şişeler. Arkadaşlar biz 2 dakika içinde geliyoruz. Kapatma, biraz açık kalsın. Tamam.
Hayır, ben bunu istiyorum.
Tamam, hadi yürü yürü.
Arkadaşlar ben geldim. Ses, ses, alo, ses. Senin Şuna girdi.
Arkadaşlar, şimdi ben bilgisayarı ilk olarak kapatıyorum. Sonra video kaydını kapatacağım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Ay, programları hazırlayacağız. Ondan sonra da ben tabii ki de videoya başlayacağım. Bilgisayarımızı kapattık. Kaydımızı kapatıyorum. Arkadaşlar, bir sonraki videoda hazır olun. Bay bay, sizi çok seviyorum.
Arkadaşlar ben şu an Brawl Stars oynuyorum.
Bay bay.
Şu Amber'ı öldürsem.
Bay bay. Tabii ki de.
Amber'ı öldürdüm lan. Amber'ı öldürdüm.
Ve bay bay.
Bye. Videomuz bitti.
Du, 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 du.
Du, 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 du.
Takip edin.